Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte bu sefer Merkür'ü dünyayı ikiye bölüyoruz. Merkür'ü ikiye bölüyoruz. <coughs> Ve dünyayı ikiye bölmüştüm. Şimdi Merkür'de sıra. Bir dahaki sefer Mars'ı böleceğiz. <laughs> Ne oluyor? Dünyayı üç farklı yerden bölüyorum arkadaşlar. Öncelikle kırmızı unutmayın arkadaşlar. Cidden artık Merkür'e çarpı attım lan resmen. Lan ya yeter. Arkadaşlar oyun bozuldu. Dünyada şu an sıfır insan kaldı. Böyle kolay. Kaybedemem. Kazanamam. Şimdi arkadaşlar ben bir şey daha diyeceğim. Zaten her, burada her şeyin ne anlamda geldiğini biliyoruz. Yine sıfır insan kaldı. Arkadaşlar Mars'ta hiç kimse yokmuş ki zaten. Mars'ta.
Ha, sadece dünyada yedi bin insan var. Niye başka hiçbir yerde insan yokmuş yani. Öyleyse dünyayı parçalıyormuşuz. Ama bunun sayısının bir yapmasının manası yok. Gereksiz olan dünyayı, dünyayı, dünyadan devam edelim. Bunun üçüncüsü gelmeyecek. Aslında mantıksız. Ama şimdi diğer nedenlere de bakacağım. Mesela bulduğum anda. Arkadaşlar bir tane insanla bir yer buldum. N P S diye bir yer. sekiz milyon insan varmış onda. Bayağı insan. Ben de orasına. Şimdi onları biraz donduralım. Ne neyse de Türkçesinde yorumlara yazanlara yazın. Konuk yoksa sen çünkü öncelikle Asel yapmışsınlar. Asel. Şimdi başka insanlı olan bir yer bulalım. Bunu gideceğiz. Ya hemen yanındaki dedenler nerede bulmuştum bir insan? Mercimor'da insan var. sekiz yüz on iki insan varmış. Çok az. Bir dokunuşa edeceğim şimdi, izleyin. Bir tane koruma yer seçelim. Şu yeri korusun o. Bakalım o da sen korunuyor mu? Aa, korunduğu için saldıramadı. Onlar dünyayı keserken biz de bununla dünyayı donduruyoruz. Koruma kalkanını bozdum herhalde ya. Şimdi ben bir nefes edeyim ya. Hı, hadi evet var mı diyecek. Ya az önce şimdi başka insanlı bir yer mi? Öyle bir tek kayıtlar var zaten. The Farmers'ta üç milyon kişi yaşıyormuş şu an. The Farmers. Yani neresi olduğunu bilmiyorum. Ve insanlar var mı acaba?
Bizim bildiğimiz kadarıyla sadece şuraya kadar gidiyoruz. Neptün'den sonra yok. Pluton'dan da çıkarıldı. Sadece o kadar. Devamlı kendileri uydurmuş. Böyle başka galaksiler olabilir. Şimdi elektriği çarptırıyorum şöyle. Bir milyon insan ölüyor yani. Yok artık. Bizim dünyaya çok benziyor. Ha, Terraformers'ın bizim eğer dünyaya çok benziyor. Aslında dünyanın aynısı. Sadece benziyor aslında, aynen. Benziyor ama sıfır insanlık kaldı. Bones'te sıfır insan var. Aynı şekilde Hades böyle insan var. Jet Plant ve kendi yanı mı yaratıyorsun? Ne yapıyoruz burada? Kendimize dünyayı onu mu gidiyoruz? La bir dur. Ne yapıyoruz lan biz böyle? Herhalde yani bunun ne işe yaradığını anladım onu. Pek de anlayamadım zaten, gerek yoktu. Şu telefon art dünyaya benziyorsun. Sadece içinde insanlar dünyasıyla söyleyeyim. Eğer de insanlar var sadece yani dünyada. Parasal insanlar var. Major'da var, Teforce'da var. Boars'ta yok, Hades'te yok. Sadece insanların dört eden var. Majors, Tefors, Boars ve Evet. Yani bunun üçüncüsünü çekmek gereksiz. Bu da gereksiz. Çekmiyorum. Var mı diyeceğim. Kısmıyorum. Çektim, hadi bakalım.
Bunun başlığı da şu olacak. Pozisyonu ikiye böldüm. Mars, Merkür'de insan yoktu. Tür, dünyaya benzeyen gezegeni ikiye böldüm. Bye.